Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ta, Sin, Mim. Bunlar apaçık kitabın ayetleridir. İman etmiyorlar diye neredeyse kendini tüketiyorsun. Eğer istersek onlara gökten bir ayet indiririz ve mecburen ona boyun eğmek zorunda kalırlar. Ne zaman Rahman'dan onlara yeni bir hatırlatma gelse mutlaka bundan yüz çevirmişlerdir. Fakat yalanladılar. Oysa alay ettiklerinin haberi kendilerine gelecektir. Şu yeryüzünü görmediler mi? Onda her kıymetli çiftten nice bitkiler yetiştirdik. Şüphesiz bunda bir ayet vardır. Ama çoğu mümin olmuş değildir. Ve şüphesiz Rabbin azizdir, rahimdir. Hani Rabbin Musa'ya seslenmişti. Zalim kavme git. Firavun'un kavmine git. Onlar hala sakınmazlar mı? Musa dedi ki, Rabbim gerçekten beni yalancılıkla suçlamalarından korkuyorum. Göğsüm daralıyor, dilim dolaşıyor. Onun için Harun'u da gönder. Ve ben onlar için suçluyum. Bu yüzden beni öldürmelerinden korkuyorum. Hayır asla dedi. İkiniz ayetlerimizle gidin. Şüphesiz biz sizinle beraberiz, işitmekteyiz. Firavun'a gidin ve deyin ki, kesinlikle biz alemlerin Rabbinin elçisiyiz. İsrailoğullarını bizimle beraber gönder. Dedi, seni bebekken yetiştiren biz değil miyiz? Ve hayatının yıllarından bizim yanımızda yaşamadın mı? Ve sen o yaptığın şeyi yaptın ve sen kafirlerdensin. Dedi, bunu o zaman yaptım ve ben sapmışlardandım. Bunun üzerine sizden korktuğum için kaçtım. Sonra o beni bağışladı. Rabbim beni gönderilmiş peygamberlerden kılmaya hüküm verdi. Ve bu iyiliği benim başıma kakıyorsun. Çünkü İsrailoğullarını köleleştirdin. Firavun, alemlerin Rabbi kimdir dedi. Musa dedi ki, eğer gerçek bilgiye inananlarsanız, göklerin ve yerin ve aralarındakilerin Rabbidir. Firavun etrafındakilere, duyduklarınızı işitmiyor musunuz dedi. Musa, sizin Rabbinizdir ve önceki atalarınızın da Rabbidir dedi. Firavun dedi, şüphesiz sizlere gönderilen o elçiniz kesin mecnundur. Musa dedi, doğu ve batının ve aralarındakilerin Rabbidir, eğer akıl ederseniz. Firavun dedi, eğer benden başka bir tanrıyı kabul ettiysen, kesinlikle seni hapistekilerden yaparım. Musa dedi ki, ben sana apaçık bir şey getirmiş olsam ne olur? Firavun, sözüne sadıklardansan, o halde onu getir dedi. Asasını attığı zaman, o apaçık bir yılan oldu. Ve elini çektiği zaman, bakınca o beyaz oldu. Etrafındaki önde gelenlere, şüphesiz ki, bu alim bir sihirbazdır dedi. Sihiriyle istiyor ki sizleri yurdunuzdan çıkarsın. Bu durumda ne emrediyorsunuz?
Dediler ki, onu ve kardeşini beklet. Ve şehirlerin içine toplayacak olanları gönder ki, her bir sihirbazları sana getirsinler. Malum günün belirlenen vaktinde sihirbazlar bir araya getirildi. Ve insanlara toplanacak mısınız denildi. Eğer onlar galip olurlarsa, belki bizler sihirbazlara uyarız. Böylece sihirbazlar geldiler. Firavun'a, eğer bizler galip olursak, bizler için bir ödül kesin midir dediler. Evet dedi ve gerçekten sizler, o zaman kesinlikle yakınlaştırılacaksınız. Musa onlara, atın ne atıyorsanız dedi. Böylece iplerini ve asalarını attılar. Ve dediler ki, Firavun'un izzetiyle kesinlikle bizler galip geleceğiz. Sonra Musa asasını attı. Derken onların uydurdukları şeyleri yakaladı. Sihirbazlar secdeye kapandılar. Alemlerin Rabbine iman ettik dediler. Musa ve Harun'un Rabbine. Dedi, sizlere önce izin verdim mi ki ona inandınız? Gerçekten o, sizin büyüğünüz ki sizlere sihiri öğretti. Yakında bileceksiniz ki kesinlikle ellerinizi ve ayaklarınızı çaprazlama keseceğim. Ve kesinlikle sizleri asacağım. Zarar yok dediler. Şüphesiz bizler Rabbimize döneceğiz. Gerçekten umuyoruz ki Rabbimiz bizim hatalarımızı örtsün. Çünkü bizler ilk müminler olduk. Ve Musa'ya vahyettik ki, kullarımı geceleyin yola çıkar. Şüphesiz siz takip edileceksiniz. Bunun üzerine Firavun şehirlerde toplayıcılar gönderdi. Şüphesiz bunlar gerçekten sayıca az bir topluluktur. Ve gerçekten onlar bizi kesinlikle öfkelendiriyorlar. Ve şüphesiz biz dikkatli bir topluluğuz. Onları bahçelerden ve pınarlardan, hazinelerden ve mükemmel bir makamdan çıkardık. Ve böylece onu İsrailoğullarına miras bıraktık. Ve gün doğumunda onları takip ettiler. Ve iki topluluk birbirini görünce, Musa'nın adamları kesinlikle yakalandık dediler. Hayır asla dedi. Şüphesiz Rabbim benimledir. Beni doğru yola yönlendirecektir. Biz de Musa'ya, asanla denize vur diye vahyettik. Ve deniz yarıldı. Her parça büyük dağ gibi azametli oldu. Ve arkadakileri oraya yaklaştırdık. Musa'yı ve onunla birlikte olanların hepsini kurtardık. Sonra arkadakileri boğduk. Şüphesiz bunda bir ayet vardır ama çokları mümin olmuş değildir. Şüphesiz Rabbin azizdir, rahimdir. Onlara İbrahim'in haberini oku. Hani babasına ve kavmine niye tapıyorsunuz demişti. Dediler, putlara tapınıyoruz ve onlara tapmaya devam edeceğiz. Dedi, dua ettiğinizde sizleri duyuyorlar mı? Yahut sizlere fayda veya zarar veriyorlar mı? Dediler, hayır aksine, bizler babalarımızı böyle yaparlarken bulduk.
Dedi, siz ve atalarınız neye tapmakta olduğunuzu gördünüz mü? Şüphesiz, alemlerin Rabbi hariç, onlar benim düşmanımdır. O, beni yarattı ve bana doğru yolu gösterdi. O, beni yediren ve içirendir. Ve hastalandığım zaman beni iyileştirendir. O beni öldürür, sonra beni tekrar diriltir. O, hesap günü günahlarımı bağışlamasını umduğumdur. Rabbim, bana hikmet ver ve beni salihlerin arasına kat. Sonraki nesillerin arasında iyilikle anılmayı bana nasip et. Ve beni Naim cennetinin mirasçılarından yap. Babamı affet, kesinlikle o doğru yoldan çıkanlardan oldu. Ölülerin diriltileceği günde beni utandırma. O gün malınız ve çocuklar hiçbir fayda vermez. Ancak kim Allah'a sağlam bir kalp ile yönelirse o fayda bulur. Cennet, takva sahiplerine yaklaştırılır. Ve cehennem, doğru yoldan sapmış olanlara açıkça gösterilir. Ve onlara, nerede sizin taptıklarınız denir. Allah'tan başkası sizlere yardım edebilir mi ya da kendilerine yardım edebilirler mi? Sonra onlar ve azgınlar ve iblisin bütün ordusu cehennemin içine baş aşağı atılırlar. Orada onlar birbirleriyle çekişerek dediler ki, Allah'a yemin olsun, şüphesiz bizler apaçık bir sapıklık içindeydik. O zaman bizler sizi alemlerin Rabbi ile eşit tutmuştuk. Ve bizleri ancak günahkarlar saptırdı. Şimdi bizim ne şefaatçilerimiz var ne de samimi bir dostumuz. Keşke bizim için bir geri dönüş fırsatı olsaydı. O zaman müminlerden olurduk. İşte bu anlatılanlarda elbette bir ibret vardır ama çokları iman etmezler. Şüphesiz Rabbin azizdir, rahimdir. Nuh kavmi de peygamberleri inkar etmişlerdi. Kardeşleri Nuh onlara şöyle demişti: Sakınmaz mısınız? Şüphesiz ben sizler için güvenilir bir elçiyim. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Bunun için sizden bir ücret istemiyorum. Benim ücretim yalnız alemlerin Rabbine aittir. Artık Allah'a isyandan sakının ve bana itaat edin. Dediler, seni toplumun en aşağı kesimi takip ediyorken sana iman eder miyiz? Nuh dedi ki, onların yaptıklarıyla ilgili bilgim yok. Onların hesabı ancak Rabbime aittir. Keşke anlayabilseniz. Ve ben müminleri kovacak değilim. Ben sadece apaçık bir uyarıcıyım. Dediler, ya Nuh, vazgeçmezsen, kesinlikle sen de taşlananlardan olacaksın. Rabbim dedi, kavmim beni yalanladı. Benimle onların arasını hükmünle ayır. Beni ve beraberimdeki müminleri kurtar. Bunun üzerine onu ve beraberindekileri dolu geminin içinde kurtardık. Sonra geri kalanları boğduk. Şüphesiz onda bir ayet vardır ama çokları iman etmemiştir. Şüphesiz Rabbin azizdir, rahimdir.
Ad kavmi elçileri yalanladı. Kardeşleri Hud onlara demişti ki, sakınmaz mısınız? Kesinlikle ben sizler için güvenilir bir elçiyim. Allah'tan sakının ve bana itaat edin. Ve ben buna karşılık sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ücretim yalnızca alemlerin Rabbine aittir. Sizler her yüksek yere bina dikerek eğleniyor musunuz? Ebediyen kalacağınızı zannederek sağlam yapılar mı inşa ediyorsunuz? Yakaladığınız zaman da zorbalar gibi mi yakalıyorsunuz? Artık Allah'tan sakının ve bana itaat edin. Bildiğiniz şeyleri sizlere veren, sizlere hayvanlar, oğullar, bahçeler ve pınarlar ihsan eden Allah'a karşı gelmekten sakının. Sizin için çok büyük bir günün azabından gerçekten korkuyorum. Dediler, sen öğüt versen de, öğüt verenlerden olmasan da bizim için birdir. Bu öncekilerin geleneğinden başka bir şey değildir. Bizler azaba uğratılacak da değiliz. Ve böylece onu yalanladılar. Biz de onları helak ettik. Gerçekten bunda bir ders vardır ama çokları mümin olmamıştır. Ve şüphesiz senin Rabbin azizdir, rahimdir. Semud kavmi elçileri yalanladı. Kardeşleri Salih onlara demişti ki, sakınmaz mısınız? Kesinlikle ben sizler için güvenilir bir elçiyim. Allah'tan sakının ve bana itaat edin. Bunun için sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ücretim yalnızca alemlerin Rabbine aittir. Sizler burada, bahçelerin, pınarların içinde, ekinlerin ve salkımları olgunlaşmış hurmalıkların arasında, güven içinde bırakılacak mısınız? Ve böbürlenerek dağlardan evler mi oyuyorsunuz? Artık Allah'tan sakının ve bana itaat edin. Yeryüzünde bozgunculuk yapıp düzen sağlamayan ve aşırı gidenlerin emrine uymayın. Dediler ki, sen sadece büyülenmiş birisin. Sen de bizim gibi bir insansın. Eğer sözüne sadıksan, bizlere bir mucize getir. Salih dedi ki, işte bu bir dişi devedir. Onun su içme hakkı vardır ve belirli bir günün içme hakkı da sizindir. Sakın ona kötülükle dokunmayın, yoksa büyük bir günün azabı sizi yakalar. Ve deveyi kestiler. Sabaha karşı pişman oldular. Böylece azap onları yakaladı. Gerçekten bunda kesin bir ders vardır. Ama çokları mümin olmamıştır. Şüphesiz senin Rabbin azizdir, rahimdir. Lut kavmi de elçileri yalanladı. Kardeşleri Lut onlara demişti ki, sakınmaz mısınız? Kesinlikle ben sizler için güvenilir bir elçiyim. Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Bunun için sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ücretim yalnızca alemlerin Rabbine aittir.
Bütün alemlerden farklı olarak neden erkeklere yaklaşıyorsunuz? Rabbinizin sizler için yarattığı eşlerinizi bırakıyorsunuz. Gerçekten sizler haddini aşmış bir kavimsiniz. Dediler, ey Lut, eğer vazgeçmezsen kesinlikle kovulanlardan olacaksın. Dedi, gerçekten ben bu yaptıklarınıza razı olmayanlardanım. Rabbim beni ve ailemi onların yapıyor olduklarından kurtar. Bunun üzerine onu ve tüm ailesini kurtardık. Ancak bir yaşlı kadın geride kalanlardandır. Sonra geride kalanları helak ettik. Ve biz onların üzerine yağmur yağdırdık. Uyarılanların yağmuru ne kötüydü. Kesinlikle bunda bir ders vardır. Ama çokları iman etmemiştir. Şüphesiz senin Rabbin azizdir, rahimdir. Eyke halkı da elçileri yalanladı. Şuayb onlara demişti ki, sakınmaz mısınız? Kesinlikle ben sizler için güvenilir bir elçiyim. Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Buna karşılık sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ücretim yalnızca alemlerin Rabbine aittir. Ölçüyü tam ölçün ve sizler eksiltip zarar ettirenlerden olmayın. Doğru teraziyle tartın. İnsanların haklarını kısmayın. Yeryüzünde fesat çıkaran bozgunculardan olmayın. Sakının ki O, sizleri ve önceki nesilleri yarattı. Dediler ki, sen sadece büyülenmiş birisin. Sen de ancak bizim gibi bir insansın. Ve kesinlikle senin yalancılardan olduğunu düşünüyoruz. Eğer doğru söyleyenlerdensen, gökten üzerimize parçalar düşür. Dedi, Rabbim yaptıklarınızı en iyi bilendir. Onu yalanladılar ve gölge gününün azabı onları yakalayıverdi. Gerçekten o çok büyük bir azap günüydü. Gerçekten bunda bir ders vardır ama onların çoğu mümin olmamıştır. Şüphesiz senin Rabbin azizdir, rahimdir. Şüphesiz ki o, alemlerin Rabbinden indirilendir. Cebrail, uyarıcılardan olasın diye onu senin kalbine apaçık Arapça diliyle indirmiştir. Şüphesiz o, daha öncekilerin kitaplarında da vardır. İsrailoğullarının onu bilmesi, onlar için bir delil değil midir? Biz onu, Arapça bilmeyenlerden birine indirseydik ve bunu onlara okusaydı, yine ona iman etmezlerdi. Biz onu, günahkarların kalplerine böyle yerleştirdik. Onlar azabı görünce mi iman edecekler? Onlara azap, kendileri farkında olmadan ansızın gelecektir. O zaman bizlere tekrar süre verilir mi diyecekler. Peki onlar bizim azabımızı çabucak mı istiyorlar? Gördün mü, şayet biz onları yıllarca faydalandırsak bile. Sonra o kendilerine vaat edilen geldiğinde, o faydalandırıldıkları şeyler onlardan hiçbir şeyi savamaz. Ve biz hiçbir memleketi uyarıcıları olmadan helak etmedik. Bir öğüttür, biz zalimlerden olmadık.
O Kur'an'ı şeytanlar indirmedi. Bu onlara düşmez, onların buna gücü de yetmez. Şüphesiz ki onlar, vahiy işitmekten uzak tutulmuşlardır. O halde Allah ile birlikte başka ilahlara tapınma. Yoksa azap görenlerden olursun. Ve en yakın akrabanı da uyar. Müminlerden sana uyanlara kol kanat ger. Eğer sana karşı gelirlerse, o zaman de ki, kesinlikle ben sizin yaptıklarınızdan uzağım. Aziz ve Rahim olana tevekkül et. Seni ayağa kalktığın zaman ve secde edenlerin arasında hareket ederken de o seni görüyor. Şüphesiz ki o, her şeyi işiten ve her şeyi bilendir. Şeytanlar kimin üzerine inerler sizlere haber vereyim mi? Her yalan konuşanın ve günah işleyenin üzerine inerler. Kulak vermeye yönelirler ve onların çoğu yalancıdır. Ve azgınlar şairlerin peşlerinden giderler. Ve onların her vadide başıboş dolaşıp yapamayacakları şeyleri söylediğini görmedin mi? Ancak iman eden ve iyi işler yapan ve Allah'ı çokça zikreden ve zulme uğradıktan sonra hakkını arayan kimse, yakında o zulmedenlerin sonunun nasıl olacağını bilecektir. Sadakallahül azim.